Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle beraber F M yirmi dört oynuyoruz. Bu sefer yirmi üç değil yirmi dört. Çünkü yirmi üç değil yirmi dört çıkmış, ben gittim onu indirdim A P K'sını. Bugün paralı çünkü. <laughs> Ne yapak? Şöyle bir takım kurdum. Şu Neville'yi transfer ettim. Şimdi de bir şey transfer edeceğiz. Yıldızı. Ay kaleci transfer edeceğiz. Dur şimdi bunun bir özelliklerine bakalım biz. on bir, on üç, on beş, on iki, on dört, on üç, on iki. Tamam. Transfer bütçemiz var. Bu ondan da <clears throat> daha iyi. Ama bizim bütçeyi aşıyor, altı yüz diyor. Trabzon'un kalecisi. Bu da aşıyor. Dur Bayern Münih'in yedek kalecisine bir bakalım. Kadro dışı kaleci sakatmış. Bu da bizimkinden <laughs> daha iyi. Adamların kadroya giremeyen şeysi bile bizim kaleciden daha iyi. Tamam. Al, üç yüz elli. Dayı çok fazla ya. yüzde otuza üç yüz elli vereyim. Dayı daha arttıramıyoruz gerçekten. Olmuyor. Daha fazla arttıramıyorum. O zaman birkaç kişiyi satalım. <clears throat> Mesela A iki kadrosundan. Dilek git. Transfer değil bakın, sat, satılık. Sen de git transfer. Sen de transfer ol. Bunlara boş boş biz ver, şey veriyoruz. Maaş veriyoruz boş boş. Kiralık değil arkadaşlar. Kiralık olduğu zaman şey oluyor. Böyle para bize gelmiyor. Az geliyor o yüzden. Ama bak bu oymak neymiş?
Hmm. Dandikmiş ya o. Bunu kiralayabilirsiniz. Dandikmiş bu. Aslan. Buna bir bakalım. Yok, bunu kiralamayın, bu biraz da olsa iyi. Bu iyidir bak. Çok iyiymiş. Tamam. Devam ki. Dayı satın alsan. Zaten bu sözleşmesi bitmek üzere. yirmi bir çok az. otuz iki ver. Tamam. Yılmazer. Yok git. Siz bunu alamazsınız ki. Al altı ay. Şimdi babuş bizim kaç paramız var? Bir dakika aşağı dışarıdan ses gelebilir, kusura bakmayın. seksen iki olmuş. altmış beş vereyim. Yok. Ee, yok olmaz. Kiralayalım acı. Wirtz. Arkadaşlar Wirtz'i kiralamak istiyorum. Vermiyor ki. Neyse. Biz hemen bir saniye.
Smith, Donkor, Dzeko, Kam Kabama. Tamam. Şuraya Smith'i koyalım. Smith en son sakatlanmıştı. Bağırıyorlar. Dar Dankor. Tamam, Dankor'u koy diyor. Biz de Dankor'u koyalım. Darboy'u de koy şunun yerine. Tekio mu daha iyi? üç yıldız. Tamam arkadaşlar, devam. Şimdi takımımız böyle, kaleci alamadık ama bir, bir daha bakalım. Oyuncu arama, özelleştir, pozisyon, kaleci olsun. Düz kaleci. Hmm. Bizim oyuncular yok mu? Ha bu. Genel olarak yıldız daha iyi. O zaman arkadaşlar düz kaleci değil de yani libero da olabilir, fark etmez o zaman. Gene bu kalaycı. Bir daha bir kıyaslayalım. bir sıfır, bir bir, iki bir, iki iki, iki iki, üç üç, dört üç, beş üç, altı üç, yedi dört, sekiz beş, sekiz altı, sekiz yedi, dokuz sekiz, dokuz sekiz, on sekiz, on bir, dokuz, on bir, on. Kalaycı daha iyiymiş. Hem otuz bir hem daha genç. Al bunu al. altmış iki milyon al, altmış yedi. Kabul etti. Ama şimdi alamayız, önce maça gidelim. Tamam, Smith kaptan. Kadromuz böyle, kaptan Smith. Pardon. Devam. Arkadaşlar Dzeko var kadroda. Dzeko'yu ben eklemedim. Kendi vardı zaten.
Haydi. Bu Avrupa Ligi maçı. Bu bizi bir sıfır yok. Evet, bu Avrupa Ligi maçı, yes. Gol attık. Petkovic. üç maçta bir gol. İdare eder yani üç maçta bir gol. Evet, biraz durdurdum videoyu, mecbur kaldım. Devre arası bit bit ya hacı. doksan yediye uzattı ya. Bitti. Devam. Rahatlamayın, bir sıfır yeniyoruz. iki sıfır değil. iki sıfır olsa tamam diyeceğim. Ama bir sıfır yani bir gol atsalar hemen beraberlik olur. Haydi haydi. Ya girmedi. altmış altıncı dakikada bir sıfır öndeyiz, yetmiş oldu. seksen olacak. seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen sekiz, seksen dokuz ve maç bit bitmedi ya, artı dört vermiş hoca. Hayır hayır hayır. Hayır. doksan artı üçte de yenmez ya. Hakem ya, ne yapıyorsun ya? altmışıncı dakikada artı dört veriyor. Bu nedir? Gördünüz mü arkadaşlar? Of. bir bir kaldık. Neyse, en azından yenilmedik. Sana kırk bin maaş vereyim üç yıl. Tamam. Geldi mi o adam? Yok, daha gelmemiş.
Kalaycı'ya üç numara verelim. Evet. Kalaycı gel. Geç. Yıldız da Tosun yerine geçsin. Tosun da satak. Dur Yıldız. Yıldız niye burada? Yıldız'ı yedekleri ekleyelim. Tamam. Tamam tamam tamam. üç numara kalecimiz. Faul var. Offside mı faul mü? Hadi. Hadi ya. Olmadı ya. Gol olmadı. Şimdi devam tekrardan Cook'ta. Oktay o, kaleci tuttu. Ba Donkor. Don, ne yapıyorsun Donkor, ne yaptı? Neyse. Şimdilik serbest vuruş. Bongo gol attı. Hayır. İstanbulspor'u yenilemeyiz. Kendi kalesine atar, o kadrodan atarım. İsterse en iyi oyuncusu olsun gene atarım. Yok yok, kadar abartı olmaz. Kuk o zaman çık git lan, oynama. M O. Jardim oynayabilir misin yerine? Dondu oyun Allah'ım. Hep böyle oluyor. Oyun donuyor. Arkadaşlar ben anlamıyorum. Boş boş maça giriyorum böyle. Sonra bir anda oyun donuyor. Öyle takılıyor.
Tamam, maça devam. Tosun'u da satalım, satalım artık. Arkadaşlar, ben maç sonuna getireyim sizi. Ya da boş verin ya, oynayalım. Var ya, az önce İstanbul bir atak yapmış. Kaleci tuttu var ya. Kaleci tutmasa biz gol yiyorduk beşinci dakikadan. üçüncü dakikadan pardon. Hadi bir Beşiktaş hata yok mu? Aa. Neyse, gerizekalı dışarı attı. Smith sarı kart görmüş. Ay, direği sıyırdı. Hayır. Arkadaşlar, bir de ben size göstermeyi unuttum bakın. Bak. Burada Trossard var. Bak Trossard. <laughs> Serbest vuruş olmadı. Gene dışarı kalenin ucundan. Şimdi hmm. Taktikleri değiştirelim o zaman. Ofansif oyun kurucu. Ofansif oyun kurucu. Gezen oyun kurucu. Kanat bek. Kanat bek. Libero. Yok, bunlar pasör olsun, bu da standart olsun. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Aa, gol attı bak bu Gerksalu hep böyle Avrupa Ligi'nde atıyor ama ligde atamıyor. Şimdi Beşiktaş'ın logosu hiç benzemiyor ya. Logoya bak. Şimdi ellinci dakikada aldık. Gene doksan artı dörtte yemeyek de. Ha biz Avrupa Ligi'nde değiliz değil mi? Lig maçı bu. Pardon ben unutmuşum. Kalaycı helal. Hadi. Nereye oynuyorsun sen? Helal helal bak. Kaleci tuttu gene. Tuttu kaleci. Maç bitti, kazandık. Bak bunlar Samet Kalaycı nasıl gelişmiş hemen. Geldiği gibi gelişmiş adam. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.